Gitarist TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Oğuzhan'la birlikte Who's Your Daddy oynayacağız. Senin baban kim oğlum? <laughs> Baba kim yani arkadaşlar? Şu an ben baba olarak başladım ve Oğuzhan da Baby Can olarak başladı. Amaç ne derseniz <laughs> Oğuzhan, ben Oğuzhan'a bakıcılık yapacağım arkadaşlar. <laughs> Ne yapıyorsun?
Akıcık papıcık.
Ne yapıyorsun orada?
Lan gördün mü lan?
<laughs> Oğlum ne biçim bebeksin lan sen?
<laughs> Orada bir kalsana reis.
Bak bak yavrum, güzel yavrum. Bugün ben sana bak annen yokken bakıcılık yapacağım. Annen 4'te gelecek, tamam mı?
Mızıka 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 çal. Mızıka çal bana.
Yok mızıka falan, Allah kahretmesin seni. Yok mızıka. Lan ne kapatıyorsun?
Aa, burnumu kırdım. Ne biçim babası lan?
Burnum <laughs> Burnun mu var oğlum senin?
Baba baba.
Efendim.
Saklambaç oynayalım. Sen şurayı yum.
Nereye yiyorsun bakayım?
Şurayı yum şuraya.
Göster.
Tamam ben sayayım sen git. 1, 2.
Hadi tamam.
Kaça kadar satayım? Şey satayım dedi. <laughs>
5'e kadar sat.
Tamam 5'e kadar sattım.
Hadi bak saklambaç oynuyoruz, tamam mı çocuğum? Kendini öldürtmeye çalışma, tamam mı çocuğum?
Tamam baba merak etme sen.
Arkadaşlar ben Oğuzhan'ı korumaya çalışıyorum tehlikelerden. O da kendini öldürmeye çalışıyor. Asıl Lan ne çabuk buldun deli bebek.
Lan buldum. Gidip ebe diyeceğim.
<laughs> Sen ebeleyene kadar. <laughs> Lan delikten kaçtı. Allah kahretmeyin.
<laughs> Delikten kaçtı nedir ya?
Nereye kaçtın, gel buraya. Aa gördüm seni. Pis bebek. Nereye gittin lan? Deliğe mi düştün? Anam ne kadar da yakışıklıyım. Arkadaşlar bebek, pis bebek nereye gittin lan?
<laughs> Akuçuk papuçuk.
Beni kandırdın. Buraya kaçmış arkadaşlar.
<laughs> Abi abi.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Neredesin oğlum?
<laughs> Apuçuk papuçuk.
Seni görmüyorum yemin ederim. Arkadaşlar bebeğimi kaybettim. Anam buradamış.
<laughs>
Ne haber Osman?
Osman mı?
He. <laughs>
Böyle çağrıldığımı bilmiyordum.
Sana Osman ismini verdik, beğenmedin mi?
Çok beğendim. Beğenerek kullanıyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun ya? Mumu öldüreceksin, kendini yakacaksın, başını yakacaksın.
Başım mı yakacak?
Evet.
Ya ben annemi istiyorum. Sen kimsin ya?
Oğlum ben senin babanım.
Bak bak ben buradan geçebiliyorum.
Allah'ım ya Rabbim, geçti diğer odaya. Arkadaşlar burada görüyorsunuz deli bebek.
Al beni. Al beni eline al.
<laughs> Gel. Gel.
Aha. Oo en sevdiğim maddeler.
Lan. <laughs> Bırak onu, içmek yok.
Baba ne oluyor lan bana? Bu ne?
Lan içtin mi yoksa?
Aa, anahtar dur.
Anam deli bebek içmiş arkadaşlar.
Dur şunu alayım da şöyle bir sokayım.
Hemen meyve alayım da meyve yedireyim bu gerizekalı çocuğa. Neredesin lan gerizekalı çocuk?
Lan ne yapıyorsun elindeki anahtarla?
Elektrik şeyine sokmaya çalışıyorum.
<laughs> Lan deli bebek kendini mi öldüreceksin?
<laughs> Sen orada kal ya, biz saklambaç yapıyorduk.
Oğlum canın azalıyor bebek. Arkadaşlar bebeğimizin canı azalıyor şu anda.
Anam mum üfleyeyim. İyi ki doğdun Han.
<laughs>
Aha buraya giremez. Pis adam.
Oğlum ne biçim bebeksin lan, ölüyorsun. Haberin yok.
Sana mı ölüyor?
Evet.
Aha ilaç. Oo ilacı değiştik.
İçtin mi lan? Neredesin? Oğlum ben bebekle başa çıkamıyorum. Annesi gelsin. Ne biçim bir çocuk doğurmuş.
Aha. Aha bunu da prize sokarım ben şimdi.
Lan nereye gittin deli bebek, bulamıyorum seni.
Televizyonun arkasındayım.
Ciddi misin?
Vallahi.
Lan ölüyorsun. Ölüyorsun bebek.
Muz ver muz.
<laughs> Verdim verdim.
Öylece benden kızacak sana.
<laughs> Arkadaşlar birinci turu kazanıyorum. Ölmediği için Oğuzhan. <laughs> Oğuzhan nasıl oyalayabildin mi seni biraz olsun?
<laughs> Çok, çok iyi oyaladın.
<laughs>
Bir ara babam oyalıyor zannettim.
Eyvallah. Arkadaşlar ikinci turumuza geçeceğiz. Bu sefer tam tersi oluyor. Ben bebek oluyorum. Oğuzhan.
Ben babayım.
Evet. Beni kandırabilecek misin bakalım?
Oğlum. Oğlum Osman gel bakayım buraya.
Lan benim adım da mı Osman?
Oğlum Osman.
Anam.
Oturuk. Oturuk gel buraya.
Baba.
Oturuk bak sana top aldım. Bak sana üçgen.
Baba. Babacım.
Sen Minecraft.
Nasıl bir sevmedir bu babacım?
Oturuk sen şey biliyor musun?
Otturuk ne lan? <laughs> Oğlum kafama bir şeyler atıp duruyorsun sürekli.
Bak bu. Oturuk bak bu Minecraft.
Minecraft mı? Aa, green blok.
Evet bak buradan
Yeşil blok. Babacım ben sıkıldım Minecraft'tan.
bak. Oturuk nereye gidiyor? Gir kutunun içine. Aferin Oturuk.
Lan nereye attın beni? Kutunun içine sıkıştırdın.
Oyun oynayacağız Oturuk.
Baba ben sıkılıyorum burada.
Kalıyorsun oğlum orada.
Ben sıkıldım.
Oğlum. Nasıl sıkıldı? Bak saklambaç oynayacağız oğlum.
Düt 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 düt. La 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 la.
Oturuk. Osman dur sen çalmayı bilmiyorum. Ben çalacağım. Dur bak izle.
Çal baba, dinliyorum.
Çay benim, çeşme benim. Çay benim. Oturuk beğendin mi?
<laughs> Babacım ne biçim babasın?
Bilmiyorum ki.
Böyle bir babam olduğu için kendimden nefret ediyorum.
Oturuk.
Efendim babacım.
Gel.
O ne?
Hap vereceğim sana.
Hap mı vereceksin? Beni <laughs> öldürmeye kararlısın yani.
Aha.
Aha da arkadaşlar kaçtım galiba.
Oturuk. Oturuk.
Bu gerizekalı babamdan kaçtığım için mutluyum.
Oturuk. Buraya gitmiş.
Arkadaşlar ses yapmayın, saklandım şu anda.
Oturuk burada olduğunu biliyor. Oturuk nerede?
<laughs>
Oturuk. Osman.
Aa babacığım buldun beni.
Oturuk sen burada tatlı mısın?
Evet babacığım, bunu içebiliyor muyuz?
Oturuk onu içme oturuk.
İçmeyeyim mi baba?
Oturuk annen gelene kadar usludur oğlum.
Tamam baba, böyle durayım mı?
Evet oğlum. Al eline bir de mum vereyim oturuk.
Baba. Babacığım böyle durayım mı? Burada durayım mı?
Oturuk ne biçim çocuk oldun?
Babacığım burada durayım mı? Şurada dursam ne olur?
Gel. Oturuk gel gel. Gel bak gel oğlum.
Ha geldim babacığım.
Gir içine oğlum.
Aa ne güzel fırın.
Gel bak içine anahtar da attım. Bakalım ne olacak şimdi.
Oley, anahtarım var. Hu hu. Ölüyorum baba. <laughs> Baba ölüyorum lan. <laughs> Açsana. Ne biçim babasın lan? Çocuğunu öldürmeye çalıştın.
Ne yapayım çocuk? Karımla birlikte hep esmer bebek istedik. Oturuk otur.
<laughs> Esmer misin?
Oturuk gitme oğlum. Oğlum gitme. Bak gidersin denize düşersin.
Baba anahtarım var benim.
Biz eve deniz yaptırdık Oturuk.
Bu anahtarım var. Kapıyı açacağım.
Hayır Oturuk buna izin veremem.
Vallahi babacığım ben aldım bir kere. <laughs>
Cesetimi çiğnemen lazım Oturuk.
Otturuk ne ya? Böyle çocuğa isim mi koyulur arkadaşlar? Böyle isim koyulursa çocuk acaba durur mu? Açar o kapıları.
Ha, gitme Oturuk. Burası benim cesedim çiğne gitme.
<laughs> Otturuk. Allah belamı vermiş benim. Otturuk diye isim koymuşlar.
Lan versene anahtarı ver. Böyle.
Arkadaşlar kapıyı açmaya çalışıyorum anahtarla.
Lan ver ben açayım bırak.
Aç al. Açsana lan kapıyı baba.
<laughs> Vermiyor ki. Oğlum alamıyorum çocuktan. Çocuğun sözü geçiyor evde.
Attım.
Lan ben de açamıyorum. Bu kapılar açılmıyor.
Bak yerde yerde anahtar. Allah gitti anahtar.
Ah açılmıyormuş.
Baba açamadım bir kapıyı ya. Yemin ederim kendimi boğarak öldüreceğim.
Oturuk gel denize girelim oğlum.
Tamam babacığım, ben şimdi kendimi burada boğarak öldüreceğim. Yaşamak istemiyorum.
Oturuk hayır oturuk.
Lan gelme baba. Allah kahretsin arkadaşlar.
Oturuk canım oğlum.
Ya can simidi verdi ya.
Cazip candır.
Arkadaşlar can simidi verdi. Kendimi öldüremedim.
Oturuk oğlum yukarı çık.
Babacığım annem ne zaman gelecek? Senden çok sıkıldım.
Boş ver beni şimdi annen ne zaman gelecek?
Babacığım bu ismi bana kim koydu acaba? Dedemin falan ismi miydi Otturuk?
Oturuk. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar Oğuzhan da kazanıyor. 1-1 oldu şimdi skor. Oğuzhan ben baba olacağım, sen çocuk olacaksın. Hazır mısın?
Tamam.
Hadi bakalım. Anam fiş havada uçuyor lan. Heh. Her şeyi yerine koydu oyun. Arkadaşlar anne saat 4'te gelecekmiş. Saat şu an 12. 4 saat bu bebekte. Allah diyorum, bebek çekilir mi ya? Lan Osman ne yapıyorsun burada?
Yeah, oturuk baba. <laughs>
Oturuk <laughs> Oğlum şimdi oturuk baba mı oldu? Lan nereye gidiyorsun? Gel buraya, içeri gir.
Babacığım, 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 babacığım bir dakika.
Bak sana ne göstereceğim. Bak gel. Bak ne göstereceğim. Bak dur dur, bak sana ne göstereceğim. Sen bu topu görmüş müydün hiç?
Oo babacığım top oynuyor.
Hadi topu vurmaya çalış. Kafa at topa. <laughs> Arkadaşlar bu mal çocuğu böyle oyalayacağım. Lan nereye gidiyorsun? Lan gelsene, top oynuyorduk.
Ben nasıl oldum bana onu anlat.
<laughs> Sen nasıl oldun biliyor musun? Seni leylekler bayağı getirdi yani.
Beni leylek getirmiş gibi değil de al şu topunu git orada oyna. Baba git top, hadi top oyna.
Seni leylekler getirdi çocuğum.
Hadi top oynayak. Aha, annemin odasına gireyim de. Hop birik.
Lan, lan. <laughs> Kendi kafana vurdun.
Fark ettim bayılıyordum.
Oğlum top oynayalım gelsene. Osman. Osman. Kapıyı aç.
Bana ne, ben duş alacağım.
Osman'cığım boğulursun orada.
Bana duş aç. Open your duş.
Dur açayım açayım açayım.
<laughs> Aç.
Al. Gir sıcacık bak duş.
Oh ben orada bir...
Lan bu fazla sıcak oğlum, seni eritir.
Oh. Oğlum açsana ya.
<laughs> Allah.
Nasıl baba ya? Baba nasıl babası?
Al açtım al. Al al tamam açtım, git git.
Nasıl babası burada alkole başladım.
Lan <laughs> bırak o lan, içme onu.
Alkol. Aa, hepsini içtim. Al hepsini içtim. Bırak çık git buradan.
<laughs> Arkadaşlar hepsini içti manyak bebek.
Çık ergenlik yaşıyorum.
Lan. <laughs> Oğlum ne biçim bebeksin sen ya.
Çık ergenlik yaşıyorum burada.
Mutfak nerede? Arkadaşlar hemen meyve yedirmem lazım çocuğa. Bu manyak bebek kendini öldürecek. Lan nereye gidiyorsun? Bak ölüyorsun gerizekalı.
Gerizekalı, gerizekalı. <laughs> Kelime öğrendi. <laughs> Gerizekalı.
<laughs> Lan bak deliğe gidiyor bak bak. Arkadaşlar delikten kaçtı ya. Acaba buradan mı çıktın? Nereden çıktın Oğuzhan?
Düt düt araba düt düt.
<laughs> Arabanın oradan mı çıktın bro?
Düt düt.
Arkadaşlar arabanın yerini de bilmiyorum ezbere. Aha burada. Araba da güzelmiş lan. Bebeği boş ver, arabaya mı binsek? Nereye gittin? Osman.
Ostrikte Otman. Oha nasıl giriyorsun?
<laughs> Osman'cığım ben de bir bebek olabiliyorum.
<laughs> Lan ne korkunç adamsın sen. Silendirme baba.
Lan yine sen ne yedin? Zehirleniyorsun.
Bırak beni.
Lan zehirleniyorsun, zehirleniyorsun. Allah kahretsin. Arkadaşlar hemen yemek getirmem lazım bebeğe. Vallahi ölecek. Hemen bir tane apple alalım, apple. Osman. Nereye gittin?
Ottırık ottırık.
Osman nereye gittin?
Ottırık ottırık.
Lan gel şu yemeği ye.
<laughs> Aa öldürdü lan beni.
Lan bebek öldü be.
Lan beni öldürdün. Benim gibi çocuğu öldürdün be.
Bebek öldü arkadaşlar.
Ulan ne gelecek vardı be bende. Nasıl öldürsün?
<laughs> Oğlum bakamıyormuşum ben bebeğe demek.
<laughs> Uzaylı gibi baksana.
Aynen çocuğun son hali. Arkadaşlar son turumuzu oynayacağız. Hadi bakalım Oğuzhan. Bakalım sen benim gibi böyle bir çılgın bebekle başa çıkabilecek misin? Çok yaramazlık yapacağım.
Oğlum gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya.
Babacığım.
Aynı babası gibi konuşuyor. Şunun güzelliğine bak.
Babacığım nasılsın gidiyor? İyi misin babacığım?
Al oğlum eline oyuncak. C bak.
Hani?
Bak bunun adı C, diğerinin adı U. Dur ben de gireyim.
Oo, C-Block babacığım, C-Block.
Dur ben de gireyim.
Çok seviyorum C-Block'u.
Oğlum dur ben de gireyim şuraya.
Lan girme baba, benim yerim dar zaten. Yürü sen bari, tamam.
Sen çık, ben gireceğim.
Tamam babacığım, sen takıl orada, ben işe gideyim.
Sen işe git. Nasıl bebekse artık işe gitmeye çalış.
Arkadaşlar babam baba gibi olmayınca ben işe gideyim.
Hayır, oradan girersen bir daha benimle konuşma.
Buradan mı babacığım?
Evet, oradan girersen bir daha benimle konuşma.
Emin misin babacığım bak?
Aynen bak, bir girersen konuşma.
Emin misin babacığım?
Evet bak şu arkandaki kapı. Lan gitti çocuğun.
<laughs> Babamı kandırdım, babamı kandırdım.
Lan. Lan nerede bu çocuk? Oğlum. Emzik. Lan çocuğum nerede? Oğlum.
Arkadaşlar çok güzel yere saklandım.
Oğlum emzik.
Baba neredeyim? Bulamaz ki beni.
Oğlum emzik.
Emzik mi vereceksin baba? Neredesin?
Ha buldum. Aha neredesin lan sen çocuk?
<laughs>
Benim niye sinirim bozuyorsun? Gel buraya çaydanlık.
Babacığım ben şey yapacağım. Çok kirlendim. Beni duş aldırır mısın?
Aha gel. Gel buraya gel.
Duş aldır bana. Duş aldır. Lebe lebe lebe.
Oğlum gel gel.
Lebe lebe lebe. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Gel dur.
Çarptırmaya mı çalışıyorsun beni? Oha, suyu da açtı. Arkadaşlar elektriği de veriyor. Lan ölüyorum lan. Ölüyorum oğlum. Lan.
O fiş yok ki. Ha varmış, dur dur.
Oğlum ne biçim babasın lan sen? Yürü git lan, ne biçim babasın oğlum sen? Kendini öldür.
Oğlum ölmek istemiyorsan niye oynuyorsun?
<laughs>
<laughs> Neredesin sen? Oğlum. Alejandro.
Baba ben geldim.
Lan duvarın içinden geçen pis bebek.
Baba ben geldim.
Oğlum bak bak.
Babacığım, tişörtünü nereden aldın?
Şeyden aldım.
He.
Yemekçiden.
Yemekçiden mi?
Az gel gel bak ağzına mum sok.
Baba kafama kapı açıldı. <laughs> Kapı kafama açıldı baba. Bak dırş dırş. Babacığım şu kapıyı düzgün açar mısın bir? Bir düzgün aç baba.
Ya gir içeri.
Heh.
Gir içeri, ben çık diyene kadar çıkmak yok.
Tamam peki.
Git.
He he.
Sen Harry Potter'sın.
Tamam. He he. He. He, gizli kapıdan çıkayım. Allah kafama çarptı yine. Arkadaşlar gizli kapıdan çıktım. İlerliyoruz. İlerliyoruz ve kapıyı açıyoruz.
Lan burası gizli kapılıymış. Allah. Oğlum boşluk.
Osmuk ne lan? Osmuk ne? Kusmuk gibi isim koymuştun bana baba.
Gel gel. Gel ön kapıdan bahçeye çıkalım gel.
He, ben oyun mu oynayacağız?
Vallahi vallahi oyun oynayacağız gel.
Oyun mu oynayacağız?
Vallahi oyun oynayacağız. Bak anahtarı da aldım.
Tamam.
Bak oraya.
Burası mı ön kapı baba?
Aynen gir oğlum.
Baba burası mı ön kapı?
Evet.
He he. Lan lan açsana kapıyı. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Niye çalıştırıyorsun oğlum?
Sus, annen gelene kadar buradasın.
Lan oğlum. Açsana kapıyı. Ne biçim babasın sen?
Gel gel, şaka yaptım. Annem böyle duş alırdı eskiden.
Lan annem manyak mıymış benim?
Ben de gireceğim, dur.
Ailecek manyaksınız siz ya.
Oğlum beni de sok oraya.
Sen sığmazsın, hayvan gibisin.
Nasıl sığmam ya?
Çekil, çıkacağım ya. Ben böyle baba görmedim.
Gel bir de şunu dene.
<laughs> İstemiyorum. Ben böyle baba görmedim. Evi terk edeceğim yemin ederim.
Gel beni.
Arkadaşlar babam beni öldürmeye çalıştı. Baba dışarıda hava güzel mi ya biraz?
Hadi çık oğlum dışarı çık. Bakalım çıkabileceğim mi? Kilitledim kapıyı. Ha çık.
Allah, babaya bak lan, kapıyı kilitlemiş.
Ha, kapıyı kilitledim. Çık bakayım çıkabiliyor.
Baba saat kaç? Annem ne zaman gelecek? Saat 4 olmak üzere. Baba hadi iyisin bak. Annem gelince seni dövecek ama söyleyeceğim ona. Çok kötü baktın bana, yemek vermedin.
Nasıl vermedim lan? Al.
Anne?
Al.
Anne nerede?
<laughs> Al bak burada.
Ana. <laughs> Arkadaşlar Oğuzhan kazanıyor.
<laughs>
Daddy wins oluyor. Oğuzcum geldiğin için çok teşekkür ediyorum. Who's Your Daddy.
Rica ederim Burcu. Gayet eğlenceli ve komik bir oyun.
<laughs> Aynen, gerçekten çok eğlenceli ve çok komik bir oyunmuş arkadaşlar. Öneren arkadaşlar da vardı. Onlara da çok teşekkür ederim önerdikleri için. Ve arkadaşlar eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın ve tekrardan yeni bir bölüm isterseniz lütfen yorumlarda bildiriniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Who's Your Daddy'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.